Arkadaşlar, Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. İlk önce yeni bölümüne. Gördüğünüz gibi diamond var bende. Çok kastı ya. Şöyle girelim. Girdik böyle. Burası benim odam. Ev gibi bir şey yaptım. Böyle burası banyom. Hem banyo hem havuz gibi kullanıyorum. Chest'im var. İki tane crafting table'ım bir burada. Fırınım var. Böyle yataklarım var. Işığım var. Nasıl desem böyle şeylerim var işte. Arkadaşlar ben size dışarı göstereyim. Dışarıdakilerin hepsini ben yaptım. Hemen gidelim dışarı. Geldik dışarı. Arkadaşlar bunların hepsini ben yaptım. Gördüğünüz gibi komple. Komple benim bunlar. Bu gemi falan, şunları ben yaptım. Al şu evi yapmış. Şu roket gibi bir şey, roket atar. İşte şurası da benim evim. Buradan böyle böyle kaydırak gibi bir şey <laughs> kayıyoruz buradan. Kayıyoruz. Geldim evime. Anam hemen havuç yiyor. Havuç. Lan. Yedik arkadaşlar. Diamond tekrar yanımıza alalım. Hemen böyle kayalım arkadaşlar. Huppi! Anam! Anam! Arkadaşlar neredeyiz lan biz? Evim. Meydim. Ev. Ev. Ev nerede? Nerede lan ev? Ev yok. Ev? Eyvah, evi kaybettik. Şuralarda bir yerlerde olabilir mi? Ev nerede? Ağaç evin oradaydı. Ev şuralarda bir yerlerde.
Evim nerede ya? Evi kaybettik ya. Heh, buldum evi. Yeah. Yaşa. Tamam. Hemen havuç tekrar alalım. Gördüğünüz gibi gidiyoruz. Evimize geldik. Geldik evimize.
Peki başka da bizim modumuzu gelebilir mi?
Arkadaşlar evime gelelim. Şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Demirim 45 tane demirim var. Üçlük yapayım ben onlardan. Hem ayakkabı bundan, demir bundan. Bir tane onu ben Diamond'dan yapsam ama Diamond'ım kaç tane varmış? 64, 14, 64, 14. Tamam. Diğer evime gidelim arkadaşlar. Diğer evim. Orada bir tane diğer evde ne yapacaksak. Bakalım ya. Diğer ev. Şu karşı ev. Çok arkadaşlar şu ağaç evimi göstereyim ben size. Böyle bir şey yaptım. Şöyle çıkıyoruz. Böyle kapımız var. O böyle üst kat da vardı da üst kat iptal oldu. Ama böyle yine de bir şeyler var üst katta da. Bir bok yok yani. O fırın varmış. Fırını ben kendi evime hemen götüreyim. Diamond'la kırayım. Tamam, kendi evimize gidelim. Arkadaşlar bir dakika. Hadi. GTA 5 çekmeyi düşünmüyorum. Çekecektim de. Çekmeyeceğim artık. Canım istemiyor. Ama isterseniz belki çekebilirim GTA 5. O birisi var burada. Kim var? Takip edelim bakalım nereye gidiyormuş. Kim bu? Aa, boş ver ya, tanımıyorum etmiyorum. Kendi evime giderim. Dur evimde koruma olarak durayım da girmesin. Ne yapıyordu orada? Aynı şeyler bende de var. Ne yapacağız arkadaşlar şimdi? Öldürelim mi öldürmeyelim mi? Yazık mı olur olmaz mı? Şimdi olur diyenler ben de yerim. <laughs> Şimdi ben hemen evime. Ev.
Hemen giriyoruz evimize. Bu benim ablam arkadaşlar. Arkadaşım işte ne ablası ya? Ablam benim evde ya. Ablamdan kaçtı arkadaşlar ya. Ablam aklıma geldi şimdi. Çok üzüldüm. <laughs> Pardon. Lan ne alacaktım ben? Ha, bundan alacaktım. Tamam. Aldık. Akşam oldu mu bakalım. Akşam olmuş. Arkadaşım gel yatalım işte. Arkadaş. Arkadaş git evine yat sen. Ne bir de orası. Yattın mı arkadaşım? Tam yatmış o. Yat arkadaşım. Hadi ben yatmak istiyorum hadi. Arkadaşlar bu oyunda arkadaşım yatmadan ben yatamıyorum. Öyle bir kural var oyunda. Hileli mi bilmiyorum artık. Arkadaşım ben senin evine. Banyo edelim de arkadaş çağıralım, mesaj atalım. Arkadaş. Mesaj geldi mi arkadaşım? O gelmiştir ya. Bakalım evinde mi o? Evinde mi? Bakalım. Bakalım. O evine... Of arkadaşa bak, evine güzel yapmış lan. Biz böyle göt kadar bir yer. Arkadaşlar ben ya. Anam yapma yapma, dur yatıyorum. Arkadaşlar az sonra videoyu bitirelim. Hemen. Şimdi bitirebilirim yani.
Dur biraz ağaç keselim de şey tahta yapalım. Ağaç ne işe yarar? Tahta yapmaya yarar. Diamond ne hemen kuruyor ya. Hani ben başka bir şey de yapabilirim yani. Arkadaşlar arkadaş sorun yaşıyor. Ben ona videoyu bitirince bir şey göstereceğim. Onun. <laughs> Hayır. Bir dakika. Arkadaşlar. Kırmızı olan kırmızı bu değil. Bu trenin dönmesi için. Diamond da bul o zaman. Ondan. Bul git mağara kaz. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. İyi günler, iyi günler. Abone olmayı unutmayınız.